Evet dostlar, bugün Adıyaman neresi burası?
Besni.
Besni.
Evet.
Besni ilçesindeyiz. Besni'nin hangi bölümü köyüydü burası?
Burunçayır.
Burunçayır köyündeyiz. Bu arkadaşımızı tanıyalım. Önce isim neyi, soyad neyi?
Ragıp Demirel benim ismim. Yaklaşık geçen bir yıl önce bu bahçeyi kurmaya karar verdik. Yaklaşık 257 tane cevizimiz var. Fakat firemiz çok. Ahmet abi sağ olsun aradık. İrtibata geçtik. Sağ olsun bizi kırmadı geldi. Ceviz bahçemize baktı.
Şimdi buradaki sorunlar: bir, fidanlar çok küçük kesilmiş kökleri. Bu birinci yanlış. Kesinlikle fidanların kökleri büyük olmalı. Ondan sonra zaten yani fidanda da biraz sıkıntı var. Fakat asıl mesele fidan değil buradaki sorun. Diğer yapılan yanlışlıklar. Şimdi o yanlışlıkları hep beraber görelim. Çünkü her yerde bulamayacağınız kadar çok yanlışlık yapılmış burada. Bakın şimdi şöyle gezelim. Arazi yukarıda bir bölümden su kaçağı var. Oradan su kaçağı geliyor. Bir dere gibi bir yer. Bütün suyu burada birikiyor. Burası aynı zamanda bir bataklık şeklinde dönmüş geçen sene için. Bir bataklık şeklinde dönmüş ve bataklığın içerisine fidanları dikmişler. Yani çukurların içerisinden suyu boşaltıp o şekilde geri fidanı dikmişler. Birinci yanlış. İkinci yanlış, fidanları diktikten sonra çamurmuş ortalık ve çamurları doldurmuşlar fidanın köklerine. Üstüne bir de çiğnemişler arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bir de çiğnemişler. Bu da ikinci, üçüncü yanlış neyse. Tek doğru şey yapmışlar. Yanmış hayvan gübresiyle
Leonardo.
Leonardit vermişler.
Evet.
Yaptıkları tek doğru o. Çukurların derinliğini ne kadar kazdınız?
Yaklaşık bir 40-45 santim vardı.
En az 1,5 metre olacak diyoruz.
Evet.
Siz 45 santime dikmişsiniz zeminde. Yalnız toprağı güzel. Toprak güzel ama ağaçlar hiç gelişmemiş. Gübre, hiçbir gübre vermemişler bunun dışında. Sulama Besni sıcak bir yer burası. Yani yazın Türkiye'nin en sıcak yerlerinden birisi. 15 günde bir su vermişler arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? 15 günde bir su vermişler. Ondan sonra sonuç böyle. Kaç ağaç diktik buraya?
257.
257 ağaç dikilmiş. Şu anda gördüğümüz 110 tane, daha da fireler devam ediyor bakın.
110 tane fire var.
110 bu 150'ye düşer. Yani %50'den fazlası kurumuş. Kalan %50'si de ne işe yarayacak bilmiyorum. Bir tane ağaç var burada düzgün olan, bir tane yani boyu Biraz uzamış olan bir tane ağaç var. Ha, bir diğer yanlış, tamamı yüksekten kesilmiş. Yani biz hani üç göz üzerinden kesin, 30 santimden kesin diyoruz ama bunlar hep yüksekten kesmişler. O yüzden de birçoğu gelişememiş bile. Burada bir tane gelişmişe denk geldik. Yani 257 ağaçtan bir tanesi 1.70 boyuna ulaşmış. Bir tanesi arkadaşlar. Şimdi daha sonra Ragıp Bey iyi şeyler de yapmış tabii. Yani yukarıdan buraya gelen su kaynaklarını borularla başka yönlere taşımış ve buraya su girişini engellemiş. Şimdi bu baktığımız yerde yeraltı drenajı buradan mı yaptınız, bir öbür taraftan mı?
Bir yan taraftan abi.
Bir yan taraftan drenaj kaç metre aşağıdan yaptınız?
2,5 metre falan. 1,5, 2, 1,5, 2, 2.
2,5 metre aşağıdan drenaj borusu attınız.
Evet.
Üzerine çakıl döktünüz, üzerini kapattınız.
Çakıl döktük. Evet.
Aynısını bunun tarlanın şurasına da yapması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle orta bölümden bir drenaj daha yapıp buraya yukarıdan gelen biriken suyun burada aşağıya aktarılmasını sağlaması lazım. Yani önce taban suyunu kurtarması lazım. Taban suyu kurtulacak. Ondan sonra buraya damlama çekilecek ve damlamadan sonra da kesinlikle haftada bir veya 5 günde bir sulayacak ve gübreleme yapacak. Ondan sonra kesmeye gelince şu anda ne yapılabilir? Ya işte yanlışı düzeltmek doğruyu yapmaktan çok daha zor. Şimdi bakın bir ağacın başına geliyorum. Bu ağacı ne yapacağız şimdi? Şimdi normalde bu seneki sürgünün üzerinden bir göz iki göz bırakıp kesmemiz lazım ama bu seneki sürgün yok. Aşağı sürgünlerin de gözleri ölmüş. Burada öyle bir yanlış yapılmış ki ta yukarıya kadar 1 metrelik fidan olduğu gibi bırakılmış. Şimdi arkadaşlar bunda bu şekilde hatalı bir şeyde yapacağımız bir şey var. Önümüzdeki sene baharda bunu şuralardan keseceğiz. Buralarda normal göz kalmamış ama uyur gözlerden bir tanesini patlatacak. Hatta şu anda bile bakın burada bir tanesini patlatmaya çalışmış. Görebiliyor musunuz? Bakın. Bu da buradan kestiğimiz zaman önümüzdeki sene bir yerden patlatacak. O patlattıklarının içerisinden tek dal bırakacağız. Artık ne kadar çıkabilirse. Ben gerçekten üzüldüm dostlar. Yani burada böyle bir şey görmek insanı üzüyor. Yani ben videoları bunun için paylaşıyorum. Yani Allah rızası için orada gösterdiğim şeyleri uygulamaya çalışın. Yani orada gösterdiğim şeyleri uygulamaya çalışın. Yoksa yazık oluyor bu şekilde. Bir senenin gittiğine mi yanarsınız? Buraya yapılan masrafa mı yanarsınız? Buranın başarısız olduğuna mı yanarsınız? Bu başarısızlığı görüp ya bu bölgede ceviz olmuyor diyen insanların yapmamasına mı yanarsınız? Ne düşünüyorsanız artık. Bakın onlarca ağaç ölmüş.
Evet Ragıp Bey, inşallah seneye bunları düzelteceksiniz değil mi?
İnşallah Ahmet abi, bunu hatalarımızdan ders çıkardık. Tabii biraz da geç kalmıştık. Ama seneye inşallah burayı size de fotoğraflarını atarız. 2,5 metrelere kavuşturacağız inşallah.
İnşallah. Evet, evet, evet inşallah. Evet dostlar, bir başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.